Hayır.
Galiba Mert Aren'i kıskanıyor.
<laughs> Galiba mı?
<laughs> Özellikle Aren'e yapılan özel efektleri kıskanıyor.
Arkadaşlar hemen açıklamamızı yapalım. Depolama alanımız, SD kartımız 23 dakika sonra bitiyor. O yüzden bu bölümü çok hızlı çekeceğiz Batuhan. Hazır mısın Batuhan?
Hazırım, haydi bakalım.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Yepyeni bir Tepkikolik bölümüne hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Çok uzun zaman sonra geldin.
Evet.
Kışlıklarla yazlıkların yan yana durduğu, havanın da en az gündem kadar kafa karıştırıcı olduğu Mart ayını geride bıraktık.
Evet. Ay,
Viral videolara hoş ay çakamadık.
Her ay çektiğimiz o güzel bölümümüzü çekeceğiz.
Viral!
Mart
Viral bölüm.
bölümümüze Bravo.
Hoş geldiniz.
O yok, normal konuş artık.
Ha tamam.
Hala hızlı konuşuyor.
<laughs> Okey.
Biz önümüzdeki bir yıl boyunca viral videoların bütün gelirlerini Darüşşafaka.
Ne dedin? Bir yıl mı boyunca?
Bir yıl, bir yıl.
Okey, tamam.
Yok TikTok boyunca.
Of.
Güzel espriydi ama.
Şimdi bizim önceki verdiğimiz bir sözümüz vardı. Bir yıl boyunca bütün viral videoların arkadaşlar gelirin hepsini Darüşşafaka'da öğrencilerin eğitimleri için gönderecektik. Bu videonun da yine aynı şekilde bütün gelirini yollayacağız.
O yüzden bu videoyu izleyin, izletin.
Diyelim. Yes.
Ha, sadece izlemek ve izleterek değil, yorum yazıp, likelayıp takip edin.
O karşı istemiyorum canım. İzlesinler, izletsinler yeter yani.
Evet, yeter.
Tamam, yeter.
Abartma abi. Şöyle.
Haydi bakalım. Oha çok iyi. <laughs> Nasıl düğünde erik mi takıyorlar?
Ya 999.
Evet, çok güzel bir mizahi eleştiri. Bravo Eser Yenenler.
Bir meyve. Dün daha bunu konuştuk.
Hı.
İnanılmaz video bu arada.
Arena'yı izledim.
Gerçekten bu arada. Abi çok çok iyi.
Bu arada tam benim yapacağım şey yapmış Eser abi.
Yiyerek mi?
Evet.
Mi yoksa böyle bir şey çekerek mi?
Yok.
Yiyerek.
Ben de yerdim. Ben olsam ben de yerdim.
Eriğin herhalde kilosudur o işin.
1000 lira erik olur mu oğlum?
Bilmiyorum ama Papaz eriğinin kilosu 1000 TL.
1000 lira. 1000 TL şaka gibi.
olmuş.
Ya öyle ya, erik her yıl pahalı bir şey yani bence. Niye öyle bilmiyorum bu kadar.
Soğan 25 lira olmuş.
Soğan zaten şu yani.
Belki En son öyle baktım 30 lira olmuş olabilir şu an.
Savaş dönemi kıtlıkta falan bile soğan bu kadar pahalı bir şey değildi yani.
Soğan değil mi yani?
Soğan soğandır ya. Soğan lüks bir şey <laughs> değildir ya.
1000 lira. Bir daha bahsediyorum. 1000 lira.
Beni bağlamaz.
Daha dün konuştuk. Ben nasıl olabilir böyle bir şey ya dedim.
Yani 10 kere daha dün konuştuk dedin ya.
Hayır çünkü bitirtmediniz bana.
Ne konuştuk bir anlat orada.
Vasil ki ben sevmiyorum. Dedim ben çok seviyorum. O senin problemin dedi bana.
Ben niye dedim aile ekonomisine yani zarar sonuçta 2000 liraya ben şey mi alayım, 2 kilo erik mi alayım?
Pahalılık mesela seni etkiliyor mu?
Evet. Etkiliyor.
Herkes gibi.
Herkes gibi.
<laughs> Oğlum yavaş konuş yavaş.
Tamam.
Devam ediyoruz keyifli bir video ile.
Geç geç bu tarafa, çekil oğlum çekil ya.
Ay köpek ne kadar büyük.
Allah'ını seversen sen bugün ne yapıyorsun ya? Çekil oğlum çekil ya.
Oy
Allah'ını seversen sen bugün ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun?
Şuradan götüreceğim iki balya, gözünü sevdimin. Tamam seni de götürürüm. Vallahi ben seni de... Oo ne ağırsın.
Ya çok tatlılar ya.
Arabayı kaçıncıya düzelteceğim? Tamam sen istedin bunu.
Ay aşkım nasıl bakıyor ya? Çok tatlı ya.
İşte insan bazen ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Çevremde sadece hayvanlar olsa diyorsun. Hayvanlarla anlaşmak çok daha güzel değil mi? Çok Daha sadıklar.
güzel.
Mesela bu laftan anlamıyor. Buna in diyorum inmez, çık dersin çıkmaz. Anladın mı? Bak bu en azından eğleniyorsun. Bu eğlenilmiyor da bununla.
Evet. Sevsen.
Anlaşamıyoruz mesela, evet.
<laughs> Çok güzelmiş. Ben bu videoyu hiç görmedim. Nasıl viral olmuş?
Niye senin görmediğin için viral olamaz
Çok uzun süredir evde yattığım için sürekli sosyal medyadayım yani, hiç görmedim.
Bir şey diyeyim, köpek çok büyükmüş ama ya.
Çok büyük.
Ama ne kadar güzel köpek.
Ama aşırı tatlı. İlgi beklemiyor mu? Oraya çıkıp kuyruğunu salladı. Kafasını okşasın falan diye.
Devasa ama çok güzel bir köpekti.
Güzel bir ilişkileri var.
Evet ya, çok tatlı ya.
Ya sen bugün ne yapıyorsun ya <laughs> diyor ya, orası çok şeker.
Umut isimli bir arkadaşın TikTok'ta eşine yaptığı bir şaka çok konuşuldu, çok tartışıldı. Hemen onu izliyoruz.
<laughs> Dibime girdi.
Sen niye dibine girdin?
Hazırlandım izlemek için ya, çok heyecanlandım.
Aa, işte bu tam Vasil'in yapacağı bir iş.
Ya keşke bunu da Ali izlemeseydi ya.
Bu bir kere gerçek değil, fake.
Değil zaten.
Ne diyorsun?
Fake.
Sarkıyor iple şey.
Keşke bunu yapsam ya.
Ben aklımı yitirirdim böyle bir şeyde.
Keşke bunu yapsam ya.
Oğlum yazık ya.
Yazık ya, nasıl bir travma oluşturmuştur ama. Empati kuruyorum da şu an ben kendime gelemezdim büyük olasılıkla.
Net kurgu bu arada.
Ya ne kurgusu ya.
Kurgu abi.
Buna nasıl inanıyorlar abi ya?
Gerçekten.
Şu ifadeyi abi.
Tam bunu ben de yaparım.
Bu ifadeyi hiç kimse yap.
Aynı şeyi ben de yaparım.
Yap, tamam.
Hadi.
Ben bundan üstün bir şekilde oyunculuk yaparım.
yap. Sıradaki videoya geçeceğiz. Heh, aynısını yapın.
Aman tanrım! Cin! Bak nasıl yaptım.
Arkadaşın veya sevgilin sana böyle şey yapmış olsaydı.
Çok kızardım ya. Çok kızardım.
Kızar mıydın?
Evet. Gerek yok yani.
Kızıyorsun ama hala gülmeye devam ediyor. Nasıl o ağlattım seni.
Ay, o ayrı şey zaten yani. O ayrı saygısızlık. <laughs> O kadar da yani.
Sinirler
Yere çökmüş ağlıyorum, kriz geçiriyorum, hala karşımda gülüyorsa zaten yani. Duyarsız.
Kim inanıyor inanmıyor bilemem ama böyle bir hikayelerle büyüdük biz. Oraya gitme, oraya şey yapma, onu bunu yapma. Bilinçaltımız zaten korkularla dolu yani full.
Evet.
Bir de böyle bir şey yaşıyorsun. Ben var ya yani uf ama var ya öyle bir intikam alırım ki.
Ha, kat kat mislini yaparım diyorsun.
Of
Ne yapacaksın oğlum? Ne yapabiliyorsun?
Sıçırttırırım onu. <laughs> Harbi sıçırttırırım onu yani.
Ya bak bunun gibi milyon tane video çeken çiftler falan var.
Tamam.
TikTok'ta, Instagram'da vesaire.
Tamam, adam da bunu görmüş.
Abi hepsi kurgu.
Çok ağladık, pınarlarımız kurudu.
Bu gerçek. Linç yedi adam, linç yedi.
Değil abi ya.
Bütün sosyal medyada.
Geçin abi.
Tamam işte.
Ben abi insan sarrafı olmuşum.
Gündeme geldi mi geldi.
İnsan sarrafı. Bununla alakalı yapılan hiçbir yorumu kabul etmiyorum. Kapattım pencereyi. Kapalı.
Sen de mi kurguluyorsun?
Kesinlikle.
Ne kesinlikle. Hadi abi insan sarrafı, sen ne sarrafısın daha
Kesin. Bir şey söyleyeceğim. Bir kere bak. En başından videoyu inceleyecek olursak eğer kameranın konuluş şekli yeter yani.
Böyle bir krize girer miydin? Bir, iki, sonrasında ne olurdu?
Girerdim. Girerdim.
Bekle abi, çok uzağa gitme. Geçen gün kendi kendine yaşadığı hikayeyi anlatsın.
Evet, anlatacağım.
Kendi kendine yaşadı bak, kendi kendine yaşadı.
Kendi kendime.
Ben tuvalet...
Ten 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 ten
Dur bir anlatsın, dur. Dur.
ten.
Akşam evdeyiz. Ben tuvaletteyken Vasil üst kata çıkmış. Tamam, komşuya diyelim. Ama bana haber vermiş. Normalde giderken haber verir. Vasil'in de şöyle huyları var. İşte ben mesela bir şeyle ilgileniyorsam falan bitirdiğimde Vasil'i evde bulamam. Saklanır bir yerlere falan ve korkutur beni, tamam mı?
Arkadaşlar bu çocuk 30 yaşında bu arada.
Ondan sonra 15 dakika geçti, benim gözlerim dolmaya başladı. Çünkü neden biliyor musun?
Ben bu kadar etkilenecek bir şey yok.
Neden biliyor musun? Bu kadar çıkmıyorsa kesin beni inanılmaz korkutacak diye.
Ha.
Hani çok gerildim.
Bir hazırlık var diyorsun şu an.
Anladın mı? Aşırı gerildim yani. Sonra zili çaldı.
Sonra ona mı kızdın sonra?
Abi zili çaldı.
Sonra ben kızmadım canım.
Ya yalan söylüyor ya.
Yalan söylüyorsun.
Kızmadım. Dedim ki insan bir haber verir yani yukarı çıkarken dedim.
Hayır öyle değil. Açtım kapıyı, girdim içeri. Ayakta böyle bakıyor bana.
Şimdi sadece abi Türkiye'de başımıza gelebilecek bir video izleyeceğiz.
Tamam.
Bunu izlemişsindir.
Bakalım. İzledim tabii. O oradan ittiriyor, onlar oradan ittiriyor.
Ne yapıyorsun? Yapma. Yapma. Ya.
Abi ben böyle şeylere çok gülüyorum.
İnanmıyorum abi.
Abi böyle şeyler çok komiğime gidiyor benim ya. <laughs> Ya orada bir yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ortalığı bulmaya çalışıyorumdur. <laughs>
Ya of, bunu izledim, inanılmaz.
Abi diğer adam demek ki yani yardım etmek istemiş. Yani araba kayıyor sandı.
İnanılmaz.
Araba kayıyor sandı yani.
İnanılmaz.
Ya, iyi bir niyeti var.
Evet.
Orada aslında status quo'yu korumaya çalışıyorlar. İkisi de dengede tutmaya çalışıyor arabayı. Sen oradaki ince fikri anlamamışsın Burak.
Neyi, ne yapmaya çalışıyorlar?
Dengede tutmaya çalışıyorlar arabayı.
Geçiyoruz arkadaşlar. Herhalde geçtiğimiz ayların en çok izlenen akımına. Muharrem İnce'nin dansına geçiyoruz.
Aa evet ya.
Ve bunu birazcık konuşacağız.
Yani viral olması güzel bir şey bunun. Eğlenceli bir şey.
Bir dansla nasıl siyasi propaganda yapılır? Oynat bakalım.
Ha, bu kadar mı etki yarattı bu?
Galiba Level C5 de Muharrem İnce ile bir görüşte etti falan, birlikte yaptılar diye biliyorum bu dansı.
Evet. Onu
Şöyle şöyle bir dans yapması, dans da komik bir dans yani, eğlenceli bir dans. O yüzden patlar yani.
Bunu patlatana helal olsun bence. Yani o evet aynen, o anı kesip birleştirip sonuçta TikTok'a koydu çok büyük ihtimal.
Ya bu şarkıyla birleştirip diyorsun. Evet.
Yani onun patlatmasına vesile oldu. Ona helal olsun. Görmüş yani patlayabilecek şeyi.
Peki Muharrem İnce'nin orijinal videosunda arkada bu müzik mi var yoksa başka bir müzik mi var? Çocuklar belki bu müziğe dans ediyordur. O da onlara cevaben buna dans ediyordur. Onu bilemeyiz. Bunu bilmemiz gerekiyor.
Niye gerekiyor yani?
Gerekiyor. Ona göre yorum yapacağım. Ona göre bak.
Hayır.
Ben burada en dürüst yorumları yapmaya çalışıyorum.
Tamam, bu şarkı yok.
O zaman çok iyi edit. <laughs>
Bu video tabii TikTok'ta çok paylaşılıyor. Herkes bu dansı yapıyor vesaire. Hatta son zamanlarda artık yapılan siyasi sokak röportajlarının işte Muharrem İnce'ye oy vereceğim diyen gençlere neden diye sorulduğunda işte dans ediyor abi diye cevap verenler bile çıkıyor.
Evet. Bir kadın hatta buna sistemde bulunmuş. Öyle bir röportajı vardı.
Evet.
Bence sempatik bir hareket.
Gayet tatlı bu arada yani.
Zaten bizim ülkemizde öyle siyasilerin bu tarz sempatik hareketler yapması çok görülen bir şey değil.
Değil.
Böyle daha dinamik işler, hareketler görmek istiyor yeni nesil. O yüzden bu da, o yüzden oradan bir yakaladığı herkes güzel, sempatik bir hareketi. Bunu biraz daha böyle bir popülerleştirdiler. Ve de bence siyasi büyüklerimize de güzel bir mesaj.
Bayağı bir akım haline getirdiler.
Artık birbirinize böyle saymaktan, sövmekten ziyade biraz sempatik olun.
Saldırmak. Yani ben çok beğendim yani.
Evet.
Bu akım çok güzel bir akım aslında.
Peki. Ama Ne gibi?
Çok tatlı bir mesaj veren bir akım. Tatlı bir mesaj veren bir İşte tatlı olalım.
Nasıl bir mesaj veriyor bu akım?
Bu tarz böyle sosyal medyada aktif olmak vesaire oy vermek için de çok şey değil. Hani Gerçek ciddi açıklamalarını dinleyin.
Tabii ki de canım. Ha, tabii.
Ona göre yani.
İdeolojinize göre değerlendirip tartın, mantık çerçevesi içerisinde oyunuzu kullanacağınız zaman o insana verin. Yani dans etti diye değil. Ha, Belki dans etti diye de verecek olan olabilir.
evet.
Düşünce sistemi birbirine uyuyor, uymuyor mu? Onu değerlendirsinler yani.
Ya tabii ki de daha bilinçli oy verilmeli yani. Biz ülkenin başına gelip hani yönetecek birini seçiyoruz. İyi dans ediyor diye oy vermek yanlış olur.
Tabii yani asıl önemli Muharrem İnce neler diyor,
O yüzden hani farklı şeylere odaklanmak lazım. Evet, biraz daha bilinçli seçmek lazım oy verirken.
Abi kolay gelsin. Ya İbibik Sokak nerede biliyor musun?
Bizim burası.
İbibik Sokak.
Akbaba Apartmanı. Buradan mı?
Bunun bir altında var. Orada öyle Akbaba diye bir şey görmedim.
Abi Volkan Konakları. Volkan Konakları varmış. Nerede? Evet.
Martılı apartman vardı Üçtepe'si.
Kuru temizlemeyi görüyor musun?
Evet.
Oradan sola dönüyorsun. İlk sağdan
Bu bayağı anlatıyor.
Salla.
Ne olur kaydetmiş olsun. İbibik Sokak biliyor musunuz?
Yok ya, sokak.
Bilmiyor musunuz? Gerçekten bilmiyor musunuz?
Burası mı?
Bilmiyorsunuz öyle mi? Ve bugün adres sorup bilmeyen ilk kişi siz oldunuz. Size böyle bir ödül veriyorum.
Ay seviniyorum.
Tebrikler, alkış. Abi şöyle takdim ediyorum. Şuradayız.
Sensin!
Bilmiyorum demek bizim şeyimizde yok ya.
Ben derim, Ben de şey var ya, başından savma benim çok var.
Ben çok diyorum ya.
Evet, senin de ikiniz de başından savıcı insanlar.
Ben çok ya. Direkt bilmiyorum der. Hiç çekinmiyorum.
Bu arada Vasil biliyorsa da bilmiyorum diye.
Söylediği yerde yok. İbibik Sokak diye bir yer yok bizim oturduğumuz yerde. Ya da Volkan Konakları diye. Hiçbir yer yok.
Güzel.
Hani bir de bilmediği şeyin tarifini veriyor.
Biz niye bilmiyorum demiyoruz.
Ben diyorum.
Sen diyorsun. Sen zaten çok, sen de sana ayrı soru. Sen niye sürekli bilmiyorum diyorsun?
Keşke bir şey bilsem mi artık?
Ha.
İnsan bunu demek istiyor.
Yani.
Bazı şeyleri de artık bilmenin vakti gelmedi mi ha?
Bence burada biraz daha yardımcı olayım isteği var yani. Yardımcı olayım, bilmeden göndermeyeyim, en azından bir yere yönlendireyim arzusu var diye düşünüyorum. Ama genel olarak bizde bilmiyorum dememe şeyi var. Onu teyze diyorum yani, öyle bir şey var. Niyesini bilmiyorum.
Uberküloz'un bu arada tabii skeçleri Pozitif ve hakikaten çok güzel.
Efsane.
Berke'de selam söyleyelim ve devam edelim.
Ben çok seviyorum videolarını.
Arkadaşlar Melina saçını bu arada açtırmış.
Kaç para verdin lan buna?
Sana ne?
Çok mu
Nasıl sana? Hı?
Yok.
Ne kadar mesela onu açtırmak hakikaten?
Çok bir şey değil ya. 300 falan.
Kaç? Saç açtırmak için 300 ne oğlum?
Boya ama sonuçta oğlum, boya gidiyor.
300 lira mı boya?
Sen saçını kaça kestiriyorsun?
Kestiriyorum en azından.
Sen çok kestiriyorsun değil mi?
Yok.
Sen var ya minimum 200 lira veriyorsun.
Ben 200 lira verir miyim lan saç kesimine?
Kaç para veriyorsun? Veriyorsun.
150 falan. İyi mi 150?
Oğlum yani.
Çok mu?
Abi ben bunu çocukken rahmetli babaanneme falan yapardım. Hatırlıyorum yani.
Bu teravih namazı.
Ha, dedeme de yapardım.
Ay inanmıyorum. Bu Aren bu arada küçükken.
Orada bir tane yeşil çocuk var. Bir yukarı bir aşağı koşuyor. <laughs> Çocuk <laughs> ayrı bir psikopat.
Ya çocuk kaldı burada, ezildi.
Çocuk şey gördü mü pes ediyor.
Ah. Aman.
Bunun acaba geri dönüşü evde nasıl oldu çocuğa?
Ha onu diyecektim. Ya mesela çocuğunuz böyle bir şey yapsa, bir işle uğraşıyorsunuz, sürekli üstünüze atlıyor, şunu yapıyor. Sinirlenir misiniz yoksa böyle güler misiniz?
Hayatta.
Şakaya mı vurursunuz?
Tabii ki de şaka
Yok ya, bu çocuk sevimli sevimli yapıyor. Ben sinirlenmem büyük ihtimal. Ama derim ki oğlum namaz kılarken böyle şeyler yapma.
İnandın mı şu an dediğine? İnandın mı dediğine sinirlenmem.
Sinirlenmem ya ben.
Sinirlenmez.
Aren'in mi taklidini yaptın sen şu an?
Evet.
Gözlerinde böyle böyle.
Şeker gibi.
Sinirlenmem.
Şeker gibi çocuğum ben.
Aslında yani belki sinirlenirim ama sinirlenmemek lazım biliyor musun? O aslında ilgini ve şeyine ihtiyacı olduğu için seni yapıyor. Aslında öyle yapmamak lazım.
Evet.
Ama tabii bir çıtır bir rahatsız edici tarafı da var yani.
Var değil mi?
Evet işte olgun bir insan olup onu yönetmek gerekiyor.
Aa, ah be dayıcım be.
Ay amca ne yaptın ya?
Ne yapıyor? Pıt pıt yapıyor. Ayda hadi güle güle sana.
<laughs> İkinizin de nasıl aynı tepki verdiniz oğlum?
Yalnız atalarımızın ne kadar güzel sözleri var, farkında mısınız? Yağmurdan kaçarken doluya tutulmuş.
Aa.
<laughs> Ya dayı sen Allah Allah. Oralara koymuşlar şeritleri. Hiç mi aklın başına gelmiyor? Yani hiç mi düşünemiyorsun buraya girmemem lazım diye?
Evet abi.
Çok kötü.
Yani o her yeri sarmışlar. Hepsini aşağı aşağı geçince başına bu geldi yani. Yazık değil ya.
Yazık ya.
Yazık abi, nasıl
Yazık abi.
Niye yazık ya?
Yazık.
O ya oraya uyarı koymuşlar. Uyarıyı koymuşlar.
Görmemiş adam.
Görmemiş mi? Şöyle geçiyor ya.
Bilerek mi basıyor oraya?
Ha, şimdi onu soracağım sana. Ya orayı mesela şeritle kapatmışlar.
Evet.
Bir uyarı var demek ki. Niye mesela onu kaldırıp da altından geçme gereği duyuyorsun?
Evet. Kısa yol diye güya.
Evet. Yani biz kurallara niye uymuyoruz abi yani?
Kafası yok aslında bence orada bir kuralları tam uymamak değil. Bence böyle kafası dağılmış olabilir. Yani biraz da bu taraftan düşünmek gerekiyor.
Alacak?
Hayır, başka bir şey düşünüyor olabilir.
var, Altından giriyor.
İnsanlık hali. Niye sürekli ön yargılı şekilde davranıyorsun?
Hayır bak şey olsa ben bir şey demem. O uyarıları koymasa hani giderken görmemiş falan derim.
Tam olabilir. Olabilir.
Afiyet olsun baba, beğendin herhalde.
Ya Mahsun abinin videolarına bayılıyorum ben ya.
Bana mesaj geldi de ben şu sesli mesajı
<laughs> Çok güzel tespit.
Of evet.
Bu tür bu arada videoyu çok çeken oldu.
Baba benim Sonra ben yemeğe devam edeceğim.
Oğlum yemeğini lan. Hiçbir şey yemiyorsun lan. Zayıf oldun lan.
Beni ağız şapırdatmaktan daha çok rahatsız eden bir şey var. O da ağız doluyken konuşmak. Yani boğulacaksın, yemeğini bitir öyle konuş yani.
Ağzı çekiyor, görüyorsun, bilmem ne, evet.
Evet ya ve tam şey soluk boruna kaçmakla kaçmamak arasında o kalın ses duymak beni çok rahatsız ediyor.
Benim dedemin dişleri takma olduğu için hep böyle yiyor.
Ses çıkara çıkara Çok rahatsız olur musun abi böyle yanında oturan birisi çok şapırdat?
<laughs> Of hem de nasıl. Şimdi dedem yaptığı için rahatsız olmuyorum.
Evet ama başkası.
Ya, çünkü daha yiyebileceği bir mekanizma ağzında şey değil yani, anladın mı? Mecbur öyle yiyor.
Kafamda bir şey varsa veya bir şey izliyorsam kesin öyle yiyorum.
Mesela fark etmeden bir şeye daldın.
Evet, bir şey daldığım zaman öyle yiyorum. Ya,
Ama ben böyle şey tiplerden değilim, aşırı böyle rahatsız olan.
Bazen ben böyle çok kıtır bir şey yediğim zaman Ağzım kapalı kıtır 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 diye ses çıkıyor.
anlat Vasil.
Bana diyor ki ne kadar sesli yiyorsun ya <laughs> diyor.
Şerefsiz.
Ama <laughs> neyse açmayacağım.
Desibeller yüksek bende.
Aç ya bir kavga et.
Hadi aç hadi.
Aynı versiyonu annesiyle de çeken biri daha vardı, bir kız. Yani arkadaşıyla çekiyor.
Şapırdatıyor.
Arkadaşı anne rolü yapıyor.
Anlat, anlat, tamam.
şapırtı
Evet. Ne oluyor mesela? O videoyu konuşuyor. O videoda ne oluyor mesela?
Biz bu videoyu konuşuyoruz oğlum.
Evet.
Niye başka?
Geldi annesiyle çekiyor.
Buna tepkini verdim, bir de gitti olmayan bir videoda tepki veriyor şu an abi. Annesi ağzını şapırdatıyormuş.
Evet.
Babası sahura kaldırmış. Bunu anlatmadım.
Vah canım.
Aren de öyle yiyor ya.
Yok be oğlum. Bir düşündüm bir anda. Yiyor mu gerçekten?
Yiyor ya.
Harbi mi?
Pis ya.
Ya sen ne değişik bir adamsın ya.
Adam mı artık o da bir şey ya. Adam gibi adam.
Vay!
Adam gibi
enteresan bir iddia geldi ortaya.
Evet. O zaman O zaman çimento.
çıkar göster.
Son 11 dakika.
Son 11 dakika abiciğim.
Hem hüzünlü hem de bir yandan da keyifli bir video ama duygulanacağız diye tahmin ediyorum.
Tamam, çalıyor.
Reis derbeder oldular ya. Aa, görüyor musun kafasında kasket olan siyahi arkadaşımız yere bakıyor.
Ya. Tüylerim diken diken oldu.
Oğlum adam yok oldu ya. Kırıldı herif.
Hayır.
Neden öyle oldu?
Eyşan etkisi abi.
Vay be.
Eyşan'ın şeyi dokundu yani.
Herkesin hayatında bir Eyşan vardır.
Evet.
TikTok'a düştük burada.
Ezel'i piyanoda neden çalmayı biliyorsun? <laughs> Yani bu da bir ilginç bir konu.
Ama çok meşhur şarkı.
Evet ama yani hangi motivasyonla Ezel çalmayı, notalarını falan öğrenmiş olabilir bir insan?
Müziği nasıldı?
Neyi?
Aşk-ı Memnu.
Sen Aşk-ı Memnu sandın değil mi?
Ben bir öyle sandım biliyor musunuz?
Ne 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 ne. Bak mi verdin ya. Orada yakaladım ben.
Vlog'da senin evine geldik, senin evinde piyano vardı.
Hı hı.
Bunu çalıp video çekip bize atar mısın peki?
Hadi bakalım.
Atarım.
Böyle bir challenge yapalım. Sadece bu kısmını, kısa kısmını yani.
Tamam, atarım.
Biz burada bunu bilmemize rağmen hikayesini, bunlar hiç bilmemesine rağmen müziğin ne kadar evrensel bir şey olduğunu fark etmedik mi?
Bravo. Ben elini sıkmak istiyorum. Gerçekten doğru. Geçmişinde yine böyle müzikal bir şeyler seziyorum Aren. Doğru mu seziyorum? Ha? Bir eğitim alınmış, bir şeyler olmuş.
Şan
Dünya turnesine mi çıkılmış, bir şeyler olmuş herhalde.
Şan dersi aldım. Ali'den. Zaten o da oradan gelme. Ali Şan.
Abi gerçi.
Evet, bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Bu güzel espriyle sizi baş başa bırakıyorum. Bu espri üzerine biraz siz de düşünürsünüz videonun sonunda. Nasıl bitirelim?
Ha bitti mi?
Ha bitti ya.
Ha, ben bir bölüm daha var sandım ya.
Ben de bir şeyler daha izledim.
Yani bir şey daha var.
Bölüm daha.
Bir video daha var sandım.
Bir şeyler daha izlet ya bize.
Ha, aç bir YouTube'da.
Arkadaşlar,
Aç aç vallahi aç bak Burak.
YouTube'dan komik bir video. YouTube'dan komik video.
Olmaz.
Ya bas YouTube'a yaz komik video.
Vallahi olmaz, Bas ha.
Bana birer video söyleyin, izleteyim.
Komik video.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak şu görüntüyle ben bitirmek istiyorum. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Bay bay.